Thank you so much for your time.
Ben öncelikle e, Pakistanlı kardeşlerimizin Türkiye ile olan sevgisini, muhabbetini biliyoruz ve çok seviyoruz. İki ülkenin vatandaşı birbirini çok seviyor. Pakistan deyince yüzümüz gülüyor. Dolayısıyla Pakistan'ın böylesine önemli bir etkinliğinin İstanbul'da yapılmış olması bizi e, mutlu ediyor. Onun bize, onların bize duyduğu sevgiyi gösteriyor. Böylesine uluslararası bir ödülü İstanbul'u yakın görmüş olmalarından mutluyuz. Sinema çok önemli. Gerek kültürel etkileşimde, gerek ülkelerin birbirine tanıtımında e, e, sonsuz e, faydaları ve etkileşimi olan e, bir alan. Böylesine e, önemli bir kültürel etkinliğin ayrıca burada olmuş olması da çok iyi. Biliyorsunuz son zamanlarda e, Pakistan'da Türk dizileri çok rağbet görüyor. Çünkü kültürümüz aynı, duygumuz aynı, hayata bakışımız aynı ve ortak yapımlar da şu an gündemde. Önemli bir yönetmenimiz orada güzel bir e, iş için e, anlaşma yaptı, dizi film e, anlaşması yaptı. Bütün Selahattin Eyyubi e, dizisine yönelik. E, dolayısıyla bütün bunları alt alta koyduğumuzda tek cümle çıkıyor. Pakistan'ı seviyoruz.
I P A dördüncüsü İstanbul'da ağırlıyoruz. İstanbul'umuz için ve Türkiye için çok önemli bir etkinlik. Çünkü uluslararası bir Pakistan film ödülleri ve iki yıldır erteleniyor pandemiden dolayı. Ve sağ olsunlar ki arkadaşlarımız bir destinasyon değişikliği yapmadılar. Pandeminin geçmesini beklediler. Çünkü bunu mutlaka iki kıtanın birleştiği, buluştuğu İstanbul'da yapmak istiyorlardı ve bizim için de çok önemliydi. Pakistan e, Turizm Konseyi olarak bizler de çok önem verdiğimiz bir etkinlik. Böyle bir etkinliğe ev sahipliği Türkiye olarak, İstanbul olarak yaptığımızdan dolayı mutluyuz. Çünkü turizmimiz malum bu pandemi nedeniyle çok zayıfladı, çok düştü, çok kan kaybetti. Bu şekilde bu tanıtımlarla birlikte tekrar yeniden hayata geçmesi, yeniden e, ivme kazanması açısından çok önemli bir etkinlik. Bugün burada yüz elliye yakın e, Lollywood e, sinemasının sanatçılarını, elliye yakında film yapımcılarını ağırlıyoruz ve bütün e, televizyonlar, Pakistan ulusal ve özel televizyon kanalları da burada canlı yayın yapacaklar ve bir ay, bir buçuk ay bu tanıtım sürekli gündemde olacak. Magazinsel ve habersel olarak bizim için de, ülkemiz için de çok önemli bir katkı ve övünç kaynağı olacak. Evet, elbette altı performans, dans performanslar ve defileler yapılacak ama asıl e, etkinliğin amacı iki bin on dokuzda kazanılan ödüllerin dağıtımı.
First of all, merhaba. I feel really amazing. Uh, not only that I'm uh, here for the awards, but also that, you know, I'm representing Pakistan as one of the ambassadors. They're all ambassadors, and we are here for a very good cause. And that is like the awards, of course, I P A in collaboration with Hum Network. So we've been friends forever, and, and, and it's growing day by day. And lately you must have heard that, you know, uh, my team, especially my producers, my executive producer, Doctor Kashif Ansari, Doctor Junaid Ali Shah, and of course Humayun Saeed, and myself, you're truly, we are in collaboration with Turkish team. We are doing Salahuddin Ayyubi together. So that's going to be a big start for Pakistan as well.
Öncelikle evet, burada olduğum için çok mutluyum. Çünkü e, çok büyük bir organizasyon burası. Dünyanın e, önemli aktörleri, aktrisleri burada yer alacak ve onları görme, tanışma fırsatımız var bizim. Aynı zamanda e, Pakistan'ın böyle geleneksel kostümlerini taşıma imkanımız var. Bizim giydiğimiz modacı da Pakistan'ın en önemli ve en ünlü e, modacısı. E, bu yüzden e, bu tarz kıyafetleri, böyle bir kültürü e, yaşadığım için çok mutluyum. Çünkü e, bu onların geleneksel kostümü ve e, bu atmosferi e, orada yaşamadan burada hissetmek çok güzel. Evet, ülkemizde öncelikle böyle organizasyonların yapılması çok mutlu edici. Çünkü burada farklı bir kültürü tanıyoruz ve dünyanın önemli isimlerini ülkemizde ağırlıyoruz. Bu ülkemiz için de çok büyük bir prestij. E, Türkiye başta olmak üzere İstanbul e, bir kültür başkenti. Kültür ve sanata bu kadar önem verilmesi ve bu noktada burada buluşulması beni çok mutlu ediyor. Ülkemizi bu alanda da adını duyurabilmek hepimize güzel bir prestij sağlıyor.
Uh, I would like to thank uh, each and everybody who is present here in Turkey. Uh,